altı Şubat iki bin yirmi üçte meydana gelen Kahramanmaraş merkezli depremlerde Kuzey Kıbrıslı sporcuların ve tur rehberlerinin de aralarında bulunduğu yetmiş iki kişinin hayatını kaybettiği, sekiz kişinin yaralandığı Grand İSİAS Otel ile ilgili davada mahkeme heyeti huzurunda olay yerinde keşif yaparak bilirkişinin talebi üzerine üçüncü kez karot örneği alındı. Adıyaman Cumhuriyet Başsavcılığı tarafından yürütülen soruşturma kapsamında İSİAS Otel enkazından alınan karot örnekleri Karadeniz Teknik Üniversitesi'ne gönderilmişti. Bu sonuçlara itiraz edilmesi üzerine Gazi Üniversitesi'ne karot örnekleri gönderildi. Davanın üçüncü duruşmasında mahkeme heyeti yeniden karot örneği alınarak İzmir dokuz Eylül Üniversitesi'ne gönderilmesini karar verdi. Üniversiteden bilirkişi, mahkeme heyeti, Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti Dışişleri Gaziantep temsilcisi Hakkı Emre Yunt, Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti Gaziantep Konsolosu Kerem İzmen, sanık ve müşteki avukatları, Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti Barosu, Şampiyon Melekler Derneği'nden temsilcilerin de gözleminde otelin bulunduğu yerde karot örneği alınmaya çalışıldı. Konuyla ilgili açıklama yapan Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti Baro Birliği Başkanı Hasan Esendağlı, karot alınmasına ve değerlendirme yapılmasına imkan sağlayacak kalıntı bulunursa örnekler üzerinde çalışılacağını kaydetti.
on iki Haziran iki bin yirmi dört tarihindeki duruşmada özellikle gelen Gazi Üniversitesi'nden gelen bilirkişi raporuna taraflarca yapılan itirazları dikkate alan mahkeme dosyanın tekrar bilirkişiye havalesini ve başka bir bilirkişi heyetinin dosyayla ilgili çalışma yapmasına karar vermişti. Akabinde on iki Haziran sonrasında da bu bilirkişi heyeti dokuz Eylül Üniversitesi ağırlıklı hocalardan teşkil etmişti. İşte o bilirkişi heyetinin kendisinin burada bir keşif yapma ve alınabilecek e, kalıntı varsa karot alma yönünde bir talebi oldu. Bu talebin gerçekleştirilmesiyle ilgili olarak herkes bugün e, sanık avukatları, müdahil avukatları, e, mahkeme heyeti, savcılık e, burada olacak. Gördüğünüz gibi iş makineleri burada. Eğer e, karot alınmasına e, imkan sağlayacak, sağlıklı bir değerlendirme yapılmasına imkan sağlayacak bir kalıntı bulunursa bu örnekler alınıp üzerinde çalışılacak.
Davanın dördüncü duruşması yirmi iki Ekim iki bin yirmi dört tarihinde görülecek.